İtibaren geriye doğru işletilen ek yasa sebebi olması dolayısıyla mağdur edilen bir kitledir. Her ne kadar zamanında Anayasa Mahkemesi bu kanunla ilgili iptal kararı alsa da belli bir kesimi etkilemeden uygulanması için düzenleme yapılarak emeklilik talebinde bulunmayan, sadece gasp edilen haklarını geri isteyen kişilerdir. Emeklilik hakkımız söke söke alırız.
Emeklilik hakkımız söke söke alırız. Emeklilik hakkımız söke söke alırız.
Emeklilikte yaşa takılanlar işe girdikleri Sosyal Güvenlik Kurumu'na kaydını yaptırdıkları tarihte imzaladıkları sözleşmeye göre hayatlarını planlamışlar ve kadınlar yirmi yıl hizmet süresi beş bin prim günü doldurduklarında, erkekler yirmi beş yıl beş bin beş yüz gün primi doldurduklarında emekli etme ve hayal etme, hayal ettikleri bir hayatı yaşama arzusuyla sürekli çalışmışlardır.
Sende mi?
Yılların yorgunu, İ M F'nin mağduru.
Yılların yorgunu, İ M F'nin mağduru. Yılların yorgunu, İ M F'nin mağduru.
Bu kanun yayınlandığı tarihte karşı çıkan zamanın muhalefeti, şimdiden, şimdinin iktidarı maalesef yıllardır iktidarda olduğu halde bu mağduriyeti çözüme kavuşturmamıştır. Ve hatta yıllardır başbakanlık yapan şimdinin Cumhurbaşkanı maç oynanırken kural değiştirilmiştir kelimesini kullanarak bu işin asıl sorumlusu olan Sosyal Güvenlik Çalışma Bakanı'nı bizler için kullanarak evet haklılar mı? Haklılar. Maçın ortasında kural değiştirilmiş midir? Değiştirilmiştir. Bu olmamalıydı demiştir. Bu söylemleri video ile çekilmiştir. Haklı olduğumuzu söyleyen bir bakanlık tarafından mağduriyetimizin çözümü kavuşturulmayıp sürdürülmesine devam edilmiştir. Bedel ödedik, bedel ödeteceğiz.
Bedel ödedik, bedel ödeteceğiz. Bedel ödedik, bedel ödeteceğiz.
İsteğimiz açık, kesin ve nettir. Erken emeklilik değil, gasp edilen emeklilik hakkımızı geri istiyoruz. Neden mi? Maddeler halinde açıklayalım. Bir, yaşımız itibariyle işe başlayan gençlere daha erken aktif olamadığımız için işten çıkarılmaktayız. İki, yaşımız sebebiyle yıllarca çalıştığımız işten çıkartılıp yeni iş arayışına başladığımızda devletimiz bile resmi kurullar, kuruluşlarda otuz beş yaş şartı aramaktadır. Bizler kırk yaşını geçtiğimiz için hiçbir özel sektöre dahi kabul edilmiyoruz. Üç, emeklilik için başvurduğumuzda ise dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun karşımıza çıkmaktadır.
Ve yaşımızın beklenmesi söylenmektedir. Emeklilik hakkımız söke söke alırız.
Emeklilik hakkımız söke söke alırız. Emeklilik hakkımız söke söke alırız.
Ve üstüne üstlük sigortalı olarak çalıştığımız halde her ay maaşımız üç lira düşmektedir. Bizler iki bin on, iki bin on, iki bin bir sayılı Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla bu iç hukuk yolları kapandığı için iki bin on üç Eylül ayında İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. Davamız konunu açıkça emeklilik hakkımızın gasp edilmesi yolundadır, yönündedir. Davamızın kazanılması neticesinde mücadelemiz sona ermeyecek. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa gereğince emekliliğimizin ertelendiği yıllara ait emeklilik maaşlarını, gecikme farklarını, faizlerini, bütün kayıplarını tahsili için hukuk mücadelemiz devam edecektir. Vur, vur, inlesin! Faruk Çelik inlesin!
Vur, vur, inlesin! Faruk Çelik dinlesin! Vur, vur, dinlesin! Faruk Çelik dinlesin!
Sadece bugün Kadınlar Günü'nde değil, diğer günlerde de hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Bu bizim kazanılmış bir hakkımızdır. Lütfen geri verilsin.
Alkış.
Emeklilikte yaşa takılanlar, hep birlikte mücadeleye devam.